Kız, zaten saat on buçuk, on buçuk, on birde gideriz diyor.
Hepiniz zavallısınız.
Sanki kapı komşusu.
Evet.
Babam o kadar haklı ki.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Üç dakikada ben gidiyorum diyor.
Şimdi sen oraya da uğrarsın.
Bugün oyun oynuyoruz.
Yok yok.
Uğrarsın uğrarsın.
Evet.
Hazırlığa sana gelecek birazdan.
Aferin benim güzel kızım.
Ne?
Mikrofon oynuyoruz. İnternet
Aklın başına geliyor, aferin.
Ee, bas, ben yatağımı sermemiştim daha.
açık. Açık internetim.
Şimdi defol buradan.
Bakın şimdi bir şey değil.
Defol. Niye bakıyorsun ya?
Yatağını sermeye geliyor. <laughs>
Bak gördün.
Öyle deme be ya.
Sapasağlam işte, iyiyim, bir şeyim yok.
Ay takılıyoruz artık, ne diyeyim?
Artık seni görmek bile istemiyorum.
Aa!
Göreceğim geldi de bakayım dedim.
Seyran. Pişman olacağın şey olursa.
Ee, bana çekmiş, ne yapsın? <laughs>
Aynen. Aynura çektim.
Sare! Sare! Sen artık bizim ailemizden değilsin.
Evet.
Duydun mu? Defol!
Kız elektrikler gitti.
Hmm. Hmm.
Tamam.
E ondan sonra da benim de canım istemedi. Biraz ot vardı ya.
Senin dediğin şeyler.
Hmm.
Onları temizledim, koydum sobanın üstüne.
E kız sen e, şeye gittin, Refi'ye gitmedin mi?
Bütün pisliklerini ortaya dökecek.
He?
Refi'ye gitmedin mi?
Onu şeyden önce temizledim.
Refi'ye gitmedin mi sen?
Aman.
Teslim olacaksın.
E Refi'ye gidecek dedi ya bu.
Olacağım kendi gözleriyle görsün.
E kadında ses çıkmadıysa gitmemiştir. Yarın gidiyoruz Elmas'a.
Sözüm bu mu?
Ee, Elmas ya, yarın geldiği zaman söyle, yarın gidiyoruz Sevgi'ye de.
Çat kapıyı. Söylemesin.
Boş. Sen de geldi. Boş boşuna şey etmesin, gelmesin boş boşuna kadın. Çünkü bir de der ki söylemediniz.
Dur, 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 dur. Göreyim mi güzel kız? Babanı gördüğünde hala dizlerinin bağı çözülüyor.
He?
Göreyim mi?
E gelirse gelir, gelmezse ne edeyim, zorla mı götüreceğiz millete?
Evet.
Ne oluyor?
Açılıyor.
Ne oluyor? Bu sesler nedir?
Giriyor şu an.
Avcılarmış ağam. Ne avı oğlum?
Evet.
He ne avı? Kime avlıyorlarmış? Toplu katliam mı var?
Yok ben de bir şey içmeyeceğim diyor.
Bu işte bir iş var.
Gideceğim birazdan diyor.
Toparlanın. Her yeri toparlayın. Hemen buradan geldik.
Hmm.
Güzel eltisi kahve mi yaptı, çay mı
Bak.
Çay yap.
yaptı?
Sen de o çok güvendiğin Halis Korhan'a söyle.
Çay yapmış.
Gözü kulağı bak.
Aa, yedi tane var.
Kız az önce geldi, beş on dakika oluyor.
Haydi.
Onda çıktım ben de.
Ben elmas mı cama vuruyor dedim.
On, ona on var.
Yok, siz orada başlıyor.
Sevdiğin giymiş.
Seyran.
Ya belki de gelmiştir dedim oradan.
Seyran haydi gidelim. Haydi benim güzel kızım haydi. Seyran.
Balıkları yedi, pişirdi, yedi.
Seyran.
Hemen benim canım istesin, gider alırdım ben.
Susar mısın? Seyran.
Yiye yiye bir gün felç olacak o, elleme.
Ee,
Seyran.
ee.
Bende diyor kendi kendisi var diyor. Bende niye yok diyor. Herkes de o benimki geldi diyor.
Seyran hadi kalk ablacığım kalk boş ver.
E onun yaşıyla senin yaşın bir mi be?
Abla ne yapıyorsunuz siz? Aklım çıktı benim ya. Ay nasıl? Benim aklım çıktı eşek. Vallahi inanıyordum az kalsın bildiğim halde. Bir şey olsaydı? Olmadı ama. Olmadı.